Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler Ulusal PDR Öğrencileri Yapılanması olarak bu Ramazan'da da sizlerle beraberdik.
Bu Ramazan ne yapsak diye düşünürken yüzlerdeki tebessümleri sıcacık bir hale getirelim istedik.
Mevlana'nın bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez sözünden yola çıkarak
bizler de bir meşale yakalım. O nasıl olsa yakacak başka meşaleler bulur diye düşündük.
Ve sen de bir meşale yak diyerek hep beraber bir yola çıktık.
Yüzlerde tebessüm, evlerde aydınlık olalım istedik.
Hep beraber yaktığımız bu meşalenin yürekleri ısıtmasına birebir şahit olduk.
Aynı amaçla birleşen kalplerin üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey olmadığını gördük.
Biz de turuncu kalbimizde sizlerle el ele verdik ve
birlikten kuvvet doğduğunu, sevincin paylaştıkça çoğaldığını yaşayarak öğrendik.
Sizlerin de desteğiyle 11 ilde 111 ailenin evine ışık olduk.
Süreç boyunca bizlerle birlikte olan, desteğini esirgemeyen,
bu heyecanı ve iyiliği bizlerle paylaşan herkese teşekkür ederiz.
Bunu hep birlikte başardık. İyi ki PDR, iyi ki UPÖY.
İyi bayramlar.